Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Nisan ayına özel aile falı olsun istedim. Evliyseniz eşinizle, eşinizin ailesiyle ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz bu videoyu. Direkt kendi göbek bağınızla ilgili de izleyip dinleyebilirsiniz sevgili aslanlar. Fincana geçmeden önce bir klasik olan melek kartlarımdan bir de melek mesajı çekeceğim sizler için. Ben kartlarımı siz sevgili aslanlar için karıştırmaya başladım. Ama lütfen siz de kartlarıma konsantre olmayı unutmayın efendim. Şöyle biraz daha karıştırıp hemen melek mesajınızı sizler için çektim. Fincanımın arkasına bıraktım kartımı. Fal yorumumdan sonra sizler için okuyup değerlendireceğim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili aslanlar. Bakalım fincan bize ne anlatacak? Aile niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğimi de şimdiden söylemek isterim. Anlayan arkadaşlar lütfen göz atsınlar, fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. İster aileyle ilgili, isterseniz başka bir konuyla ilgili benden tarot danışmanlığı alabilirsiniz. Tarot diye özellikle altını çiziyorum çünkü kişiselde tarot açılımları yapıyorum. Ee, kahveye göre çok da e, tavsiye ettiğim bir açılımdır. Bilginiz olsun. Şimdi fincana gelecek olursam, bakın en dikkatimi çeken şeyle başlayacağım. Daha böyle fincanı size gösterirken fark ettim. Eminim anlayan arkadaşlar da fark ettiler. Birine böyle parmak sallıyorsunuz. Yani bir uyarıda bulunuyorsunuz. Böyle karşınıza almışsınız. Ee, uyarı konuşması olabilir. Ee, bir konuda böyle e, anlaşmaya varmaya çalıştığınız birisiyle alakalı e, birisine yapacağınız böyle bir tehdit demeyeyim ama yani bir kendine gel konuşması olabilir. Yani böyle bir parmak salladığınız birisi var. Belli ki sizi bir şekilde kızdırıyor. Şimdi aile bakımında olduğumuz için artık bu kardeş olabilir, varsa çocuğunuz çocuğunuz olabilir, eşiniz olabilir, kardeşiniz olabilir. Yani artık her kimse bu bir uyarı da bulunuyorsunuz ve dediğim gibi parmak sallıyorsunuz. Fakat bu yapmanız gereken bir uyarı ve e, sonrasında iyi ki de yapmışım diyeceksiniz. Yani yol yakınken bir şeylerin önünü kesmek için belli ki bu konuşmayı yapıyorsunuz, yapacaksınız. Sonrasında da dediğim gibi iyi ki yapmışım diyeceksiniz gibi görünüyor sevgili aslanlar. Ayrıyeten yine çok fazla laf var, söz var, dedikodu var. Gerek sizin için gerek aileniz için konuşan çok fazla insan var ama biri var ki ona bir dikkat etmeniz gerekiyor.
Bir kadın figürüne benziyor açıkçası. Ki ben normalde böyle kadın ya da erkek diye böyle çok ayırmayı sevmem ama e, yani bu bir kadın gibi duruyor net bir şekilde. Bakın bu dedikoduların dozunu bir tık arttırabilir bu kadın. Yani böyle iftiraya e, yönelik bazı konuşmalar yapabilir birilerine. E, sizinle veya ailenizle ilgili. Siz o kadının eminim ki şu anda kim olduğunu biliyorsunuz, tahmin ediyorsunuz. Hangi konuyla ilgili nasıl bir iftira e, peşinde olduğunu da eminim ki biliyorsunuz. O kadına karşı bir dikkatli olmaya e, teşvik ediyor burada fincan bizi. Dikkatli olmak derken ne yapabilirsiniz? Ağzı olan tabii ki konuşacaktır ama e, konuşacağı konularla ilgili, artık atacağı iftira ile ilgili belki e, bir delil, bir şey, yani e, onun karşısında çıkartabileceğiniz, onu yalanlayacağınız böyle elinizde bir e, koz, bir şey bulun. E, o kadının önünü bir şekilde kesin. Çünkü niyeti hakikaten iyi değil sevgili aslanlar, bilginiz olsun. Yani bu iftirayı ne için atacaksa sizi bir sıkıntıya sokabilir. E, bilginiz olsun. Ayrıca güzel bir haberiniz var, müjdeli bir haberiniz var. Bu sizinle de birebir ilgili olabilir. Yine aile bireylerinden biriyle de ilgili olabilir. E, sizi mutlu edecek güzel bir gelişme, e, güzel bir haber görünüyor. İnşallah aklınızdan geçendir, kalbinizden geçendir, ihtiyacınız olan haberdir. Artık maddi ya da manevi neye ihtiyacınız varsa o haber gelsin diyorum ama geliyor yani, bilginiz olsun, sizi mutlu edecek güzel bir haberiniz var sevgili aslan burçları. Ayrıyetten bakın burada bir kalem, e, bir kalem var. Yani bir sınav, sınava girecek olan biri, bir kursa yazılacak biri, e, bir eğitime katılacak birisi varsa e, bizi dinleyenler arasında ya da ailenizden birisi böyle bir ciddi bir sınav hazırlığındaysa ya da bir dediğim gibi eğitim, bir konferans, bir şey, e, ehliyet kursu, ya her şey olabilir. Böyle bir e, sınavla alakalı, kursla alakalı bir düşüncesi olan varsa ailede bu o, isteğini de gerçekleştirir gibi duruyor. Sizin içinizde bir sıkıntı var. Herkes gibi, hepimiz gibi. Sizin de şu anda halihazırda boğuştuğunuz bir sıkıntı, problem var ama bakın e, az kalmış, yani çok kısa bir zamanda inşallah bu sıkıntıdan da kurtuluyorsunuz sevgili aslanlar diyerek hemen şöyle tabağa geçtim efendim. Tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir bakım olduğunu da size tekrar hatırlatmak isterim. Genel bakımlarda ne diyorum ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. Lütfen bu ayrıntıyı unutmayın sevgili aslanlar.
Daha fazla akacak gibi durmuyor açıkçası tabağınız. Biraz daha aksın isterdim. Çünkü içinizdeki bu kasvetli durum bir gitsin isterdim. Ee, ama akacak gibi durmuyor. Bakın bu içinizdeki kasvet e, aslında böyle bir büyük bir sıkıntının falan getirdiği bir kasvet durumu değil. Her şeyden önce onu söylemek istiyorum. Bakın benim söylediklerimi ne kadar ciddiye alıyorsunuz bilmiyorum. Belki de diyeceksiniz ki sen de hep aynı şeyleri söylüyorsun be kadın. Haklısınız da ama hep de aynı şeyler çıkıyorsa benim de söyleyecek başka bir şeyim olamıyor maalesef. Bakın hatta şöyle size tekrar göstereyim. Yani şu gözleri görüyor musunuz? Yani aşırı derecede bir nazar enerjiniz var. Ben hep söylüyorum. Herkesin seveni var, sevmeyeni var. Nazar enerjisine e, hepimiz çok açığız bu yüzden. Ama aslanlar çok daha fazla nazara uğrayan tipler. Çünkü e, girdikleri yerde dikkat çekiyorlar. Böyle bir sahne ışıkları var. E, yani çok daha böyle göze geliyorlar açıkçası. Ve bu durumda e, sizin bu iç dünyanızda bazı karışıklıklara sebep oluyor. Yani aslında enerjisel olarak bir şifalanmaya ihtiyacınız olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ee, bu kasvetli durum da sığ, geçici, yani geçecek. Zaten böyle önemli bir mesele, önemli bir sıkıntı gibi de değil. Dediğim gibi nazardan kaynaklanan bir kasvet var. Bununla ilgili de bazı çalışmalar yapmanızı tavsiye ederim. Hatta Instagram kullanıyorsanız Telveci Kız Instagram hesabımı mutlaka takip alın. Çünkü orada yapmış olduğum enerji çalışmaları ile ilgili bilgiler de veriyorum. Onlara da bir göz atın sevgili aslanlar. Ayrıca e, kalabalık bir ay olacak sizin için. Yani kalabalıklara gireceğiniz, kalabalık ortamların olacağı, belki aile toplantıları, belki aileyle katılacağınız işte nikahtır, nişandır, düğündür vesairedir. Böyle bir kalabalıklar da olacak. O kalabalıklarda da ekstra lütfen dikkat edin e, nazara gelmemeye. Böyle bir e, enerji var zaten üzerinizde çekiyorsunuz. E, kendinizi lütfen koruyun. E, onun dışında ama o kalabalıklarda hani keyif alacaksınız, güzel geçecek. Bunu da söyleyelim. Öyle bir sıkıntılı vesaire öyle bir durumda görünmüyor e, diyerek kahve yorumumu burada sonlandırmak istiyorum. Zaten genel anlamda beni yakinen takip edenler bilir. Ben böyle genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım. Ama bu sefer daha da bir erken kesmek istedim. Çünkü hakikaten enerjiniz çok ağır. Hakikaten benim de içime bir e, sıkıntı çöktü sevgili aslanlar. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek e, kartı çekmiştim ki yüzde yüz güveniyorum bu kartlarımın enerjisine. Bu kartlarımla soru cevap seansları da yapıyorum ve çok başarılı geçiyor. E, o yüzden size gelen e, bu mesajı da açıkçası merak ediyorum. Ve tabii ki açacağım ama açmadan önce <laughs> kendim için, şu tükenen nefesim için Daralan ruhum için sizlerden bir ricada bulunacağım efendim. Alma verme dengemiz açısından videomu beğendiyseniz, hayatınızdan bazı parçalar bulduysanız realde de beğenmenizi rica ediyorum. Çünkü gerçekten benim en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı açtım. Dünyana ışık ver diyor size melekler. Etrafındaki her şeye ve herkese ışık ver. Bil ki o ışık senin dünyana da yansıyacak. Şimdi bakın, derin ve anlamlı bir mesaj. Özellikle fal yorumumuzu da destekleyen bir mesaj. Şimdi enerjinizle alakalı bir uyarı var burada. Yani enerjiniz o kadar düşük ki melekler bile size diyor ki etrafındakilere e, ışık saçman gerekiyor. Yani enerjin düşük, etrafındaki insanların da senin enerjine ihtiyacı var fakat sende bu enerji yok. Bunu yapabilirsen, yani hem kendi enerjini toplayıp hem de etrafındaki insanlara o pozitif enerjiyi saçabilirsen, işte onun yansıması senin hayatında e, gerçekleşecek. E, dediğim gibi derin ve anlamlı bir mesaj. Bu enerjilerden bu kadar bahsetmişken gelebilecek en doğru ve en e, anlamlı mesaj geldi sizlere. Eminim ki herkes şu anda kendi hayatına göre, kendi yaşam enerjisine göre alması gereken o mesajı almıştır. Burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki mutlaka etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.